Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yorucu bir eğitim ve sınav döneminden sonra şimdi artık üniversiteye başlamak üzeresiniz ve hayatınız için önemli bir tercihte bulunacaksınız. Bu tercih sizin daha sonraki hayat süreçlerinizde önemli ölçüde etkileyecek. Ben de dolayısıyla kendi bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Ben sosyoloji bölümünde öğretim üyesi ve bölüm başkanlığı yapan Profesör Doktor Sutay Yavuz. Sosyoloji bölümümüz 2019 yılından beri öğrenci almakta ve lisans ve yüksek lisans eğitimlerini gerçekleştirmekte. Bu yıl ilk defa mezunlarımızı da verdik. Bu bizi çok sevindirdi. Artık rüştümüzü de ispatladığımızı düşünüyoruz. Sosyoloji bölümünü tercih etmeniz için sizlere öneride bulunmak istiyorum. Bunlardan birisi öncelikle öğretim üyesi kadromuz. Son derece yetkin, Ankara'daki ulusal ve uluslararası kurumlarla birlikte çeşitli araştırma ve geliştirme projelerinde yer alan, kendi alanlarında önemli yayınlar yapmış bir öğretim üyesi kitlemiz var. Ve biz eğitimlerimizde kendi araştırmalarımızı, incelemelerimizi, çalışmalarımızı ders materyalleri yanında öğrencilere aktarıyoruz. Böylelikle öğrencilerimiz sadece standart bir sosyoloji müfredatı görmekle kalmıyorlar. Aynı zamanda bunun nasıl uygulandığını, bunun sahada, alanda sosyoloji çalışmasının nasıl gerçekleştirildiğini de öğreniyorlar. Hepimizin bildiği gibi artık bilgiyi edinmek eskisi kadar büyük bir sorun değil. Önemli olan edinilen bilginin niteliğini anlayabilmek, daha kaliteli bilgiler elde edebilmek ve bunu da işe vuruk olarak kendi iş süreçlerimize kullanabilmek. Biz bölümlerimizde bunu artık anlatıp öğretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bölümümüzde bütün dersler tam olarak İngilizce olarak yapılmaktadır ve ikinci bir yabancı dili de öğrenmenizi istiyoruz. Buna yönelik okulumuzdaki imkanlardan faydalanmanızı sağlıyoruz. Standart sosyoloji dersleri yanı sıra geniş bir seçmeli ders programımız da var. Kendi bölümümüz yanı sıra da fakültemizdeki ve üniversitemizdeki diğer bölümlerden de seçmeli ders olanaklarından faydalanarak eğitim ve öğretiminizde geniş bir perspektif ve bakış açısı kazanmayı sağlıyorsunuz. En önemli şey aslında sosyoloji bölümünde okurken düzenli okumalar yapmak ama aynı zamanda bu okunan bilgileri hayat içinde sınamak ve saha çalışmaları yapmak. Okulumuzun bulunduğu alan da bu anlamda çok avantajlı. Biz doğrudan hayatın içine katılabileceğimiz bir mekanda yaşıyoruz. Sizlerin hepinizi eğer tercih ederseniz ASBÜ Sosyoloji bölümünde görmek isteriz. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.